BusinessHT'de teknoloji programımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Pandeminin etkisi ve dijitalleşmenin hızıyla 2021'i birçok teknolojik gelişmeyle, yenilikle beraber geride bırakırken bu yıl ve önümüzdeki yıllarda özellikle iş ve ekonomi dünyasına daha çok etkisini hissedeceğimiz teknolojileri bugün değerli bir isim Mentoro platformu kurucu ortağı Şahin Tulga ile beraber konuşacağız. Özellikle bu yıl genelinde hangi mesleklere daha çok talep olacak sorusunun yanıtını kendisinden dinleyeceğiz. Şahin Bey, hoş geldiniz diyorum. Yeni yılın ilk dijital yayınında aslında gençlerimize de biraz motivasyon olması açısından çok yeni meslekler gelecek. Forrester'ın araştırmasına göre özellikle gelişmiş olan ülkelerde bu yıl veri bilim analistleri, yapay zeka mimarları ve araştırmacıları başta olmak üzere yeni işlerin %9'unu oluşturacak. Dolayısıyla ben öncelikle buradan girmek istiyorum. Ne dersiniz? Yeni dönemde, önümüzdeki yıllarda hangi mesleklere daha çok talep olacak ve iş gücü politikaları açısından da bize düşen, Türkiye'ye düşen ne gibi görevler var?
Evet. Hande Hanım, bir defa Şunu söylemek istiyorum. İş hayatının motivasyonu şu, yani iş insanlarının motivasyonu şu. Birincisi, ürettiği ürüne veya hizmete müşterilerinin ödemek isteyeceği birim fiyatı arttırmak. Yani mümkün olduğu kadar yüksek fiyata satmak ve diğer taraftan da mümkün olduğu kadar düşük maliyetle bunu imal edebilmek veya oluşturmak hizmetse eğer. Şimdi bu iki uçtaki amaca hizmet edecek bir takım teknolojiler var, dijital teknolojiler var. Ve bunlar aslında dijital dönüşüm başlığı altında toplanmış vaziyette. Kaç tane derseniz işte en aşağı 20 tane vardır bu teknolojiler. Bu teknolojilerin hepsi de birbirinin tamamlayıcısı. Yani birbirinden bağımsız olanlar da var ama birbirinin tamamlayıcısı olanlar da var. Ve bu teknolojiler, dijital teknolojilerin hayata geçmesi gerekli. Bu hayata geçmede muhakkak insan unsuru da çok çok önemli rol oynuyor. Biz yönetim bilimlerinde bunlara tedarikçi diyoruz, iç tedarikçi diyoruz. Bu iç tedarikçilere, yeni iç tedarikçilere, yeni konularda çalışacak iç tedarikçilerine çok ama çok ihtiyacımız var.
Hangi meslekler?
Neler?
Evet, hangi meslekler?
Evet, neler? Şimdi ilk akla tabii şey geliyor, veri bilimcisi. İngilizcesi quant. Ve şu anda dünya üzerinde her yerde, her ülkede son derece büyük bir açlık var. Veri bilimcisi sayısı yetmiyor. Hatta öyle ki Türkiye'deki, çevremizdeki birçok veri bilimcisi ya işte gelişmiş ülkelerden, hatta sadece gelişmiş ülkeler değil, diğer ülkeler diyelim, diğer ülkelerden teklif aldı ya da işte Türkiye'de otur ama bizim için çalış teklifi aldı. Yani durum o kadar kritik ve o kadar büyük bir talep var. Yani toplama çıkartma kadar önemli bir hale geldi. Şimdi veri bilimcisi ne iş yapar? Veri bilimcisi bir defa önce veri toplar. Veriyi alır ve normalize eder ve temizler. Temizler ve normalize eder. Ne kastediyorum? Şimdi biz diyelim müşterilerimizin kaç yaşında olduğunu öğrenmek istiyoruz. Kaç yaşındaki insanlar gelip bizden alışveriş yapıyor. Maalesef birçok kişi kendi profiline girerken bu şeyi, alanı boş bırakıyor. Yani 0 0 0. Şimdi bunu ayıklaması lazım veri bilimcisinin. Ayıkladıktan sonra işte normalize ediyor ve sonra algoritmalar kullanıyor. Bu algoritmalar biraz bazıları yapay zeka algoritmaları ciddi anlamda, diğerleri daha basit algoritmalar ve bir anlamlandırıyor bu veriyi ve gelecekle ilgili tahminlerde bulunuyor.
Veri bilimci ve bunun uzantısı olan yapay zeka uzmanı bu işi yapıyor. Ve bu en sıcak, en yüksek talep görecek meslek olacak. Başka neler olacak? Şimdi bu veri bilimciler çalışırken bir takım algoritmalar kullanıyorlar. Veriyi anlamlandıracak algoritmalar. Bu algoritmaları ne yapıyorlar? Kim geliştiriyor? Bu yazılımcılar geliştiriyor. Algoritma yazılımcıları geliştiriyor. Bir de yani şunu da bilmelerini isterim dinleyicilerimizin. Bu algoritmaların önemli bir kısmı açık kaynak kodlu algoritmalar. Yani gidip siz internetten alıp çekebilirsiniz. Ama bunları sizin kendi gerçeğinize uygulamanız lazım. Yani yazılımcı o açıdan da çok önemli bir unsur.
Evet.
Yani bu ikincisi bu. Üçüncüsü sürdürülebilirlik uzmanı. Sürdürülebilirlik uzmanı ne demek? Sürdürülebilirlik birkaç boyutu var. Bir boyutu tabii ki ekolojik boyutu.
Değil mi? Ekolojik, ekonomilerde sürdürülebilirlik, iş hayatında sürdürülebilirlik, kaynakların sürdürülebilirliği değil mi?
Evet. Sürdürülebilirlik.
Her alana bir riayet ediyor.
Bravo. Evet, evet, evet. Sonra sosyal hayatta sürdürülebilirlik de önemli. Eğer sizin çevrenizdeki insanlar az eğitimli ise, kültüre önem vermiyorsa sizin hayat kaliteniz çok ciddi bir şekilde düşer. Onun için o sosyal sürdürülebilirlik de önemli. Dediğiniz gibi iş hayatının sürdürülebilirliği de çok çok önemli. İşte sürdürülebilirlik uzmanı bu üç boyutunu, sürdürülebilirliğin bu üç boyutunu özellikle bir araya getirip çözümler bulan, işte raporlar hazırlayan, bu raporları da işte üst yönetime sunan, hatta üst yönetimde kalmayacak bu, ithalat yapmak için, ihracat yapmak için bunu belli mercilere, Avrupa'da, Amerika'da, işte Asya'da belli mercilere yollayacak ve işte onay alacak. Başka süreç tasarımcıları. Firmalar, birçok firma süreçlerle yönetiliyor. İşte bir işe alma süreci var mesela. İşten çıkartma süreci var, bir promosyon süreci var insan kaynaklarıyla ilgili. Bir üretim süreci var. Bir müşterilere hizmet verme süreci var. Bu firmanın başarısıyla birebir ilgili. Hem bahsettiğim birim fiyatı arttırma hem de birim maliyeti azaltma konusunda. Bu süreçleri yeniden tasarlamamız lazım. Neye göre tasarlamamız lazım? Dijital teknolojilerin sunduğu imkanlara göre yeniden tasarlamamız lazım. Kaç etti? 4 etti. Devam ediyorum. Daha çok yeni meslekler var.
Evet. İsterseniz sadece isimlerini sayalım. Tüm özellikle bizi dinleyen gençlerimiz açısından önemli, kulaklarına kar suyu kaçsın.
Tamam.
Çünkü Türkiye'de iş dünyasının özellikle sanayinin bugünler, bu son dönemlerde artan maliyetleri de üzerinde ne gibi teknolojiler bu konuda optimize sağlayabilir, bunu soracağım ama o meslekleri de hemen sıra sıra alabilir miyim geri kalanları da sadece?
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Bir tanesi de çok önem verdiğimiz bir konu bu. Platform ve ekosistem yöneticiliği.
Evet, platform ve ekosistem yöneticiliği.
Bu çok önemli. Ekosistem yöneticiliği. İsterseniz bunun ne olduğunu anlatayım, sonra diğerlerini hızla geçeyim.
Peki. Tamam.
Şimdi platformlar iki türlü. Bir tanesi aracı platformlar. Alıcı ile satıcıyı bir araya getiriyor ve bundan bir komisyon alıyor.
Hı hı.
Ve alıcı ile satıcıların birbirlerine değer sunması, yani fayda sunmasını yönetiyor. Şimdi firmanın bu alıcılara ve satıcılara değer sunması bir maliyet ama bunların birbirlerine değer sunması neredeyse sıfır maliyet. O yüzden çok çok önemli. Ne kadar değer sunabilirseniz sizin sisteminizde o kadar birim fiyatı yükseltebiliyorsunuz ve satılan miktarı da yükseltebiliyorsunuz. O yüzden bu platformlar ve ekosistemler bu seneden itibaren büyük patlama gösterecek ve yani Türkiye'de büyük patlama görecek. Yoksa birçok başka ülkede çok önemli gelişmelere sahne oluyor. O açıdan gençlerimize tavsiye ediyorum bu pozisyonu. Başka yazılım entegrasyonu uzmanı. Yazılımların entegre çalışması lazım. Çok çok farklı yazılımların. Bunu uzmanlar yapıyor. Optimizasyon uzmanları. Optimizasyonda muhakkak mühendis arkadaşlarım vardır. Lineer ve yani çizgisel ve non-lineer, ne diyelim, çizgisel olmayan daha karmaşık optimizasyon metotları kullanılıyor. Bu metotların nasıl kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. Bu arkadaşlar da bu metotları nasıl kullanacağını, gerçek uygulamalarda nasıl sonuç alınabileceğini bilen arkadaşlar olacak. Bu optimizasyon uzmanları. Bir de makineler arası iletişim uzmanları, IoT ve endüstriyel IoT uzmanları önemli bir meslek olacak. Veri güvenliği her zaman için bir problem ve problem olmaya devam edecek.
Evet.
Çünkü gerçek hayatta, reel hayatta da, dijital hayatta da %100 güvenlik diye bir şey söz konusu değil. Muhakkak birileri sizin inşa ettiğiniz koruma duvarlarını aşacaklar ve içeri girecekler. Onun için bu veri güvenliği uzmanlarına ihtiyacımız var.
Veri güvenliği özellikle her şeyin veriye dayalı olduğu, yeni teknolojinin de veri bazlı çalıştığı bir noktada finanstan otomotiv dünyasına, perakendeden bankacılık sektörlerine kadar en değerli konu veri de siz de dediğiniz üzere her zaman bir siber tehdit altında olacaktır kuşkusuz.
Evet. Evet. Olacağız.
Dolayısıyla veri mühendisliği de her zaman belki de, değil mi, geleceğin günümüzün parlayan mesleklerinden biri olacak.
Evet. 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 Evet olacak. Bir tane daha var. Ama bu saydıklarım aslında Türkiye'nin hemen ihtiyacı olduğu meslekler.
Hı hı.
Bir tane daha simülasyon veya işte onu dijital ikiz de diyoruz.
Evet.
Simülasyon uzmanları. Bu da bir ürünü bir dijital modelini yapıyoruz. Bu dijital modele göre tasarlıyoruz. Yapay zeka teknikleri de kullanarak Veya bir fabrikayı aynı şekilde fabrikanın dijital modelini yapıyoruz ve sonra gerçek sonuçlarla karşılaştırıyoruz.
Evet.
Arada bir fark olduğu takdirde problemi arıyoruz nerede olduğunu. Yani verimlilik için, üretim verimliliği için son derece önemli bir konu.
Evet, yapay zeka ile beraber tamir işleri de böyle değil mi?
Evet.
Sanal ortamdan değil mi? Sanal ortamın yani en azından önümüzdeki ilerleyen dönemlerde çıkabilecek tüm aksaklık arızaları ve fire kayıpları değil mi?
Bravo, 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 bravo.
Böylelikle önleyebiliriz sanırım, değil mi?
Aslında bu saydığım mesleklerin hepsinin içerisinde yapay zekanın da bir rolü muhakkak olacak.
Evet.
Yani yapay zeka şu anda bir bebekleme, emekleme pozisyonunda şu anda. Çok fazla bir şey görmedik. Çok basit uygulamalar yapabiliyoruz şimdi.
Evet.
Fakat yani bilin ki, arkadaşlarım da bilsinler ki muhteşem uygulamalar hazırlanıyor.
Örneğin sanayide değil mi? Makine bozulmadan önce hani patron der, benim usta onu bilir, tamiri geleceği zamanı bilir. Artık öyle bir şey yok.
Evet.
Dediğiniz gibi dijital ikiz fabrikalar kurularak tüm makineler o tarafta tamirleri, üretimde fire kayıpları artık minimize edilebiliyor.
Evet. Evet.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Siz özellikle MIT'den çift dal mezunsunuz mühendislik konusunda ki makine mühendisliği üzerinde sanayide bir mühendis gözüyle siz Türk sanayisinde, iş dünyasında en kritik çözülmesi gereken sorunları nasıl sıralarsınız öncelik sıralamasına göre Şahin Bey?
Aklıma gelen ilk geleni söyleyeyim.
Tamam.
Büyük bir ihtimalle en önemli problem de o olacaktır. Ne yapılıyor, ne yanlış yapılıyor, ne yapılması gerekir onu anlatayım. Bir defa bir ürün tasarlarken belli bir süreç olması lazım. O sürecin akıllıca bir şekilde tasarlanması lazım. Ve çok gördüm, bir ürün tasarlanıyor ve sonuç istenilen verimlilikte olmuyor. Yani o üretilen alet veya ürün verimli çalışmıyor. Ama bu süreç takip edildiği takdirde bütün bunlar önlenebilir. Sanayideki önemli problemlerimizden bir tanesi bu. Evet, yani bir takım teknolojiler var, robot teknolojileri var, işte dijital ikiz var vesaire var, bir sürü yardımcı teknolojiler var ama iş yine geliyor, başlangıç noktasına geliyor, tasarım noktasına geliyor. Burada tıkanıklar oluyor ve hani siz yol aldığınız tasarım şeyde sürecinizde kendi tasarladığınız, yanlış tasarladığınız süreçte yol aldığınız geri dönüş çok zor oluyor ve çok maliyetli oluyor.
Sürecin takibi ve özellikle bu noktada. Peki çözüm noktası neler önerirsiniz?
Önce tasarlanması. Şimdi biz çözüm noktası olarak Daha doğrusu ilk adım olarak bir strateji uygulanmasını istiyoruz ve öneriyoruz. Bu kurum için stratejiler tasarlandığı gibi bir ürün için de stratejiler tasarlanabiliyor. Bir proje için de strateji tasarlanmış olması gerekiyor. Hani çok atla deve değil. Bu birkaç gün veya işte bir hafta içerisinde bir ürünün stratejisini oluşturabilir şirketler. O stratejide neler var mesela? Paydaşlar. Bu ürünün paydaşları kimler? Bu paydaşlar içerisinde tabii ki tedarikçiler de var. Dış tedarikçi, iç tedarikçi, bayilerimiz var, efendim ara müşterilerimiz var, son kullanıcılar var, tamamlayıcılar var, etkileyiciler var ki sosyal medyayı takip eden arkadaşlarım bilirler. Bütün, hatta sektör dışı oyuncular da var. Bütün bunların bir şey kazanması lazım. Hani bana ne faydası var der çünkü herkes bir projede veya bir üründe. Bunun önceden tanımlanması lazım ve ona göre sürecinde tasarlanması lazım. Yani yapı, bu yapı içerisinde organizasyon yapısı da var ama süreç yapısı da var. Neyi takip ediyor? Stratejiyi takip ediyor. İngilizcesi structure follows strategy. Yani yapıyı hemen gidip yapma, önce stratejisini kur, ondan sonra yapıyı kur.
Önce stratejisini kur, ondan sonra yapıyı kurmalısınız diyorsunuz.
Evet.
Peki yeni teknolojiler özelinde konuşmak gerekirse özellikle iş dünyasına etki edecek hangi dönüştürücü teknolojileri sayabiliriz? Gerçi biz mesleklerde birçoğunun üzerinden geçmiş olduk. Mesleklerle beraber ipuçlarını vermiş olduk ama örneğin yapay zekadan bahsettik.
Evet.
Örneğin siz farklı hangi teknolojileri daha ön plana çıkarıyorsunuz?
Evet. Yani benim çok kritik gördüğüm bir teknoloji var. O da platform ve ekosistemler. Biraz evvel anlattım. İki tür platform var dedim ama sadece bir türünü anlattım. O da aracı platformlardı. Bir de ürün platformları var. Ürün platformları, aracı platformlar alıcı ile satıcıyı, hatta tamamlayıcı ve etkileyicileri de bir araya getiriyor. Bir örnek vermek isterim. Türkiye'nin şu anda tarım çok ciddi bir problemi. Yani nereye elinizi atsanız tarımda elinizde kalıyor maalesef. Şimdi bu platform çözümleri şu şekilde. İlgili bütün tarafları biz bir dijital ortamda bir araya getiriyoruz. Kimler? Çiftçiler, tüccarlar, manavlar, süpermarketler, efendim çiftçiye tarım aletleri satanlar, traktör gibi, yedek parça satanlar, uydu fotoğrafları satanlar veya drone işletip tarlasının üzerinden fotoğrafını çekenler, işte kimyasal satanlar, işte gübre satanlar, çalışanlar, ırgatlar hatta. Yani ırgatlar deyince irkilebilir arkadaşlarım ama şu akıllı telefon artık herkesin cebinde neredeyse. Hani ben Adana'da pamuk toplayan işçinin elinde akıllı telefon görüyorum. Şimdi bütün bunları bir araya getiriyoruz. Platform dediğimiz şey bu. Bir araya getiriyoruz ve birbirleriyle etkileşmesini sağlıyoruz. İletişim ve etkileşim içerisinde olmasını sağlıyoruz. Diyelim bir çiftçimiz problem yaşıyor, yeteri kadar traktörü yok. O zaman bu yüzlerce, binlerce traktör açısından Türkiye'nin değişik yerlerindeki traktörünü buluyor. Yedek parçası bozuldu, yedek parçasını buluyor en uygun şartlarda. Yukarıdan fotoğrafı çekiliyor, şeyinin, arazisinin, tarlasının neresi verimli, neresinde verimlilik problemleri var. Onu çözüyor, onu görüyor gibi. Yani bunlar gerçekten daha evvel yapılmamış problem, çözülmemiş problemler değil. Bunların çözülmesi için platform yapılara ihtiyacımız var. Biraz evvel dediğim gibi platform yapılarda taraflar, biraz evvel saydığım taraflar birbirlerine fayda sunuyorlar. Ve bu çok düşük maliyetli oluyor.
Evet.
Hatta neredeyse sıfır maliyetli oluyor. İkinci tür platformda ürün platformu. Bir makinenin içerisinde diyelim bir işlemci var veya bir işletim sistemi var. Bu ürün platformlarına örnekler. Bu ürün platformları da işte bir müşterimiz var mesela mobilya yapıyor. Mobilya yapan, mutfak mobilyaları yapıyor. Onlara önerimiz şu oldu. Sen Türkiye'deki herkese hitap edecek mutfak mobilyası yapamayabilirsin veya banyo mobilyası yapamayabilirsin. Hatta yapamazsın. Çünkü Doğu Anadolu'daki tasarım zevkiyle Batı Anadolu'daki, İzmir'deki çok çok farklı. Ne yap? Sen iskeletini kur, o platform ürün olsun. Kapağını sen lokal firmalarla anlaş. Kapağını onlar yapsınlar. Yoksa bir karmaşıklık problemi, her şeyi ben yapayım dediğin zaman bir karmaşıklık problemi ortaya çıkıyor ve bu şirketlerdeki verimliliği alt üst ediyor, karlılığı azaltıyor. İşte platform dediğimiz bu, onun için en önemli teknolojinin bu olduğunu düşünüyorum. Hangi teknolojilere ihtiyaç var? Tabii ki bir yazılım olması lazım. Bu tarafları birbiriyle konuşturacak, birbirleriyle iletişim ve etkileşim kurmasını sağlayacak yazılımlar son derece önemli. Bunu kolaylaştıracak yazılımlar son derece önemli. En önemli gördüğüm teknoloji bu, bugün itibariyle.
Özellikle hem ürün hem hizmet amaçlı platformlar çok daha ön plana çıkacak diyorsunuz sorunların çözüm noktasında, ama tabii bunun altyapısını oluşturan da yazılım teknolojileri her zaman olmazsa olmaz.
Evet. Evet. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle önümüzdeki bu yıl ve önümüzdeki yıllarda daha çok ön plana çıkacak olan yeni teknolojiler ve iş gücü piyasasında nasıl bir dönüştürücü etkisi olacağını bizlerle paylaştığınız için diyorum ve bugün Mentoro Platform kurucu ortağı Şahin Tulga bizlerle beraberdi. Böylelikle bir yayınımızı daha bugünlük burada sonuna eriyoruz. Hoşça kalın.